Evet, 5 soruda eşkenar üçgen dersimizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Şimdi eşkenar üçgenlerle ilgili bilmemiz gereken bilgi nedir? Eşkenar üçgenin üç kenarı birbirine eşittir ve açıları 60'ar derecedir. Açıları 60'ar derecedir. Bu soruda bunu bilmemiz gerekiyor. Eşkenar üçgen sorularında hemen kenarları eşitlemelisiniz ve açılarını 60 derece yazmalısınız. Unutmayın, kitaplardaki soruların büyük bir kısmı 30-60-90 üçgeni ile ilgilidir. Yani siz eşkenar üçgen sorusu çözersiniz ama sorunun kilit noktası 30-60-90 üçgenidir. O üçgeni bulup soruyu kullanıp soruyu çözeriz. Birçok soruda bunu yaparız. Neydi o üçgenin kuralı? 30'un karşısı A, 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı A kök 3 idi. Şimdi sorumuza gelelim. Eşkenar üçgeni veriyor. Bir yükseklik çizmiş 4 kök 3, bir kenarı 16, x nedir diye sormuş. Eşkenar dediğine göre öncelikle biz her kenara 16 yazmalıyız, değil mi? Bütün kenarlar eşit olmalı. Açılarını yazmalıyız. Neydi açıları? 60, 60, 60. Bu 90'ın komşusuna da 90 yazdık. 90, 30, 60 üçgeni oldu değil mi? Minik bir üçgen görüyorsunuz. 60'ın karşısı 4 kök 3 idi. Kök 3 katıydı. O zaman 30'un karşısına 4 derim. 90'ın karşısına da 8 derim. Bakın 16'dan 8'i çıkartırsanız x'e de 8 kalmış oldu. Bu sorumuzun cevabı x eşittir 8 oldu. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi öncelikle bir formül var bu soruyla ilgili. Formül der ki eşkenar üçgenin içindeki herhangi bir noktadan üç kenara da paralel çizgiler çizilmiş ise x, y ve z olsun bunların isimleri. Bu paralel çizgilerin toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Evet, bu paralel çizgilerin toplamı nereye eşitmiş? Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna. Sağ kenarda olur, sol kenarda olur, alt kenarda olur, fark etmez. Bu paralel çizgiler farklı yönlere gitmeli böyle. Ve bu paralel çizgilerin oluşturduğu şuradaki dörtgenlerin hepsi ikizkenar yamuktur çocuklar. Mesela şu Z, şu Z şuraya da gelir, ikizkenar yamuk olur. Şu Y harfi şuraya da gelir, ikizkenar yamuk olur. Şu X harfi şuraya gelir, ikizkenar yamuk olur. Dolayısıyla X artı Y artı Z demiştiniz bir kenara. Z'si buradaysa X ve Y'si de şuraya kalmıştır. Yani siz bu yamuğun her kenarını bulma şansınız vardır. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuzda üçgenin çevresini 30 vermiş. Eşkenar üçgen. Demek ki 30'u 3'e böldünüz. Kenarları kaç santimetre olması lazım? Hocam 10 santimetre olması lazım. 3 tane paralel çizgiyi çizmiş görüyorsunuz. 1'i 3, 1'i 5. 3, 5 tane yapar 8. Toplamları bir kenara verecek. Yani 10'u verecek. O zaman 3. paralel çizgimin 2 santim olması gerekiyor. Ne istiyor benden? D, B, E, P dörtgeni. Nerede o? D şurada. B burada, E, P. Evet, şuradaki bakın şu nokta koydum, dörtgenin çevresini istiyor. Yani dört kenarını toplamalısınız. Bakın şuradaki yamuğu görüyorsunuz. Şurada bu bir, sorduğu şekil bir yamuk. Yamuğun bakın bir kenarı 2 ise diğer kenarı da 2'dir. İkizkenar yamuk demiştim size az önce, hatırlarsınız. Şuradaki yamuğun bir kenarı 3 ise diğer yamuğun şu kenarına da 3 geldi görüyorsunuz. 10'dan 3 çıkartırsak buraya da 7 kaldı. Evet. Bize şu nokta koyduğum yamuğun çevresini sormuştu. Yani 7 artı 5 artı 2 artı 2.
Toplarsak 12, 14, 16 yapar. Sorumuzun cevabı yamuğun çevresi 16 oldu arkadaşlar. Evet. Sıradaki sorumuza geçtik. Şimdi öncelikle bu da formül sorusu. Formülü bilelim öncelikle. Formül der ki eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan her kenara dikme çizilmişse 3 tane. Her kenara dikme çizilmişse 3 tane. Birine x dersen, birine y dersen, birine de z dersen. Bu üçünün toplamı yani x, y ve z'nin toplamı eşkenar üçgenin köşesinden çizilen yüksekliğe eşittir. Köşesinden çizilen yüksekliğimiz x artı y artı z olur. Ama burada şunu da bilmeniz lazım sizin. Eşkenar üçgenin yüksekliği buradan da çizseniz eşittir. Buradan da çizseniz eşittir. Buradan da çizseniz eşittir. Yani eşkenar üçgenin HA eşittir, HB eşittir, HC. Bütün yükseklikleri eşittir. Aynı zamanda hepsi açıortaydır. Yani 30-30 böler. 60 dereceleri 30-30 bölerler. Aynı zamanda hepsi tabanı da 2'ye böler. Dolayısıyla bunu da burada bilmek lazım. Şimdi sorumuza gelelim. Önce ABC eşkenar üçgen olduğu için 60 dereceleri yazalım. Yazdık 60 dereceleri. Şimdi bakıldığı zaman 3 tane diki çizmiş. Biz üçünün toplamının H'e eşit olduğunu biliyoruz değil mi? Şimdi bu H acaba A'dan mı çizsek, B'den mi çizsek, C'den mi çizsek? Hani üçü de birbirine eşitti ya. Burada arkadaşlar şu 8 kök 2'yi kullanabilmek için C'den çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden C noktasından karşı kenara doğru yüksekliği çiziyorsunuz şu şekilde. Burada C açısını nasıl böleceksiniz? Hocam 30-30 böleceğiz. Açıortay demiştiniz. Şuraya da H noktası dersek bakın CHD diye bir dik üçgen oluşuyor. Görüyor musunuz? 90 var. Burada da 30 ile 15'i birleştirirseniz 45 yapar. O zaman buraya da 45 kalır. Bu 90 45 45 üçgeni oldu görüyorsunuz. 90'ın karşısı kök 2 katıydı. Bakın 8 kök 2 vermiş. Demek ki 45'in karşısı 8 olması lazım. Yani sizin şu yüksekliğiniz soruda 8 santimetre. Yani x artı y artı z'nin 8 olması lazım. Sorudaki yüksekliklere bakarsak biri x, biri 1, biri de 3 verilmiş. Topladığın zaman 8 olması lazım. O zaman x'e ne kaldı? 4 kaldı. Sorumuzun cevabı neymiş? 4'müş. Evet. Şimdi burada öğrendiğimiz kuralın bir değişiyle devam edeceğiz. Burada ne de öğrendik? X, Y, Z'yi toplarsak bir yüksekliğe eşittir ve bu X, Y, Z üçgenin içindeki bir noktadan kenarlara indirilmiş idi. Peki ya üçgenin dışından indirilmiş ise, bakın burada öyle olmuş. Şimdi kuralımız burada biraz değişiyor ama çok değil, biraz değişiyor. Eğer o nokta üçgenin dışındaysa bakın sağ kenara dikindirmiş X, sol kenara dikindirmiş Y, alt kenara dikindirmiş Z olsun. Bu sefer sağdaki artı, soldaki eksi, ortadaki diyorsunuz. Nereye eşittir hocam bunlar? Yine H'e eşittir. Az önceki gibi, evet. Bakın o nokta dışarıdaysa o nokta bu sefer sağdaki artı, soldaki eksi, ortadaki yine üçgenin yüksekliğini verir. Şimdi sorumuza gelelim. Bakın bunu 5 vermiş. Burayı 3 vermiş. Burayı da 2 vermiş. O zaman 3, 5 daha 8, 2 çıkart 6. Hocam eşkenar üçgenin yüksekliği bu kurala göre 6'ymış. Çizdik, 6'yı yazdık. Ama hocam bize çevresini soruyor. Olsun, çevresini bulabiliriz. Şimdi şuraya üçgeni bir daha çizeyim. Yüksekliğini ne bulduk hocam? 6 bulduk.
Peki eşkenar mı? Evet. Neydi açıları? 60, 60, 60. Burası da 30, 30 oldu. Özel üçgen geldi. Bakın 60'ın gördüğü 6 ise kök 3 katıydı değil mi 60'ın karşısı? Evet hocam. Peki 30'u nasıl bulacaktık? Kök 3'e böleceğiz. O zaman 6'yı kök 3'e bölmeliyiz. Bölünmedi. O zaman paydayı kök 3 ile genişletmeliyiz. Ne olur o zaman? 6 kök 3 bölü 3'ten sadeleştir. 2 kök 3 olur. 30'un karşısı neymiş? Hocam 2 kök 3'müş. 90'ın karşısı da 2 kat olacağına göre yani buraya da 4 kök 3 yazarız. Demek ki eşkenar üçgenin kenarları 4 kök 3. Çevreyi soruyor. 3 çarpı 4 kök 3'ten eşkenar üçgenin çevresi arkadaşlar 12 kök 3 oldu. Sorumuz da burada bitti arkadaşlar. Yeni soruya geçelim. Son sorumuz. Şimdi <clears throat> biz iki tane kural öğrendik. Paralellerin toplamı bir kenara eşittir diye öğrendik. Yüksekliklerin toplamı h'e eşittir diye öğrendik. Ama bu son sorumuzda bakarsak doğrulardan iki tanesini paralel çizmiş, bir tanesini yükseklik çizmiş. Yani iki formülü birbirine karıştırmış soruda. Peki ne yapacağız hocam biz? Şimdi ya siz 3 tane paralelin üçüncüsünü çizeceksiniz ya da 3 tane yüksekliğin ikincisi ve üçüncüsünü çizeceksiniz. Formülü uygulayabilmek için. Bu soruda iki paralel olduğu için üçüncü paraleli çizmek daha kolay gelir bize. Şimdi paralellerden bakın 12'yi alt kenara çizmiş. X'i sol kenara çizmiş. O zaman sağ kenara eksik çizilmemiş. Kalemimizi K noktasını koyuyoruz ve sağ kenara paralel olacak şekilde şu şekilde bir doğru çiziyoruz. Çizdik. Şimdi eğer bu doğruyu da bilirsen bu 3 tane doğrunun toplamı yani 12'nin, x'in ve yeni çizdiğim doğrunun toplamı üçgenin bir kenarına yani 26'ya eşittir arkadaşlar. 26 verilmiş görüyorsunuz. Şimdi bu 4 kök 3'de hocam niye vermiş ki o zaman? O işe yaramayacak mı? Yarayacak. Nasıl yarayacak? A açımız 60 derece mi? Evet. Niye? Eşkenar üçgen. Yöndeş açıdan taşır mıyım onu şu küçük açıya? Evet. O zaman ne oldu bu? 30 60 90 üçgen oldu mu? Evet. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı ne olur? Hocam 4 olur. 90'ın karşısı ne olur? Hocam 8 olur. Evet. Şimdi formülü şimdi uygulayabilirsiniz. Bakın 8 yeni bulduğumuz artı 12 diğer paralel artı x üçüncü paralel. 3 paraleli toplayınca nereye eşitti? 26'ya. O zaman sorumuzun cevabı da neymiş? X eşittir 6'ymış. Evet, 5 soruyla eşkenar üçgen dersini burada bitirdik. Başarılar dilerim.